Bendim Meral abla. Bendim.
Ne sandın canım?
Selçuk'un sevgilisi. Karnındaki çocuk Selçuk'un.
Çay getirdim sana. Tuğçe. Değil annem. Dünya gelse üstüme umurumda değil. Ben bu bebeği istiyorum.
Ama senin benim istememle olmuyor işte Yavuz.
Olacak. Eninde sonunda kabul edecekler bu bebeği. Yok yok. Benim bir an önce harekete geçmem lazım. Harekete geçmediğim sürece bu sıkıntı hep olacak. Bu belli.
Ne yapıyorsun?
Asu'yu arıyorum. Yeter ya. Konuşup bu işi çözeceğim. Her şeyi anlatacağım. Bizi, bebeğimizi.
Yavuz saçmalama. Kız bunları bir anda öğrenirse mahvolur. Ayrıca o benim hala en yakın arkadaşım.
Tuğçe. Eninde sonunda öğrenecek. Öğrenmediği sürece ortalığı karıştırmaya devam edecek. Anlamıyor musun? Alo Asu. Konuşmamız lazım. Acil. Okulun oradaki kafede buluşabilir miyiz? Tamam, görüşürüz. Böylesi emin ol daha iyi oldu.
Na- nasıl yani boşandık? Ne diyorsun oğlum sen?
Basbayağı boşandık işte anne. Kanunen de hiçbir alakamız kalmadı. Ayrıyız artık. Siz de şu evli adam saçmalığına bir son verin.
Ben şimdi bayılacağım.
Bir dakika Adalet, sakin ol. Oğlum ne zaman oldu bu boşanma? Bizim niye haberimiz olmadı?
Ne zaman olduğunun ne önemi var baba? Ha? Boşandık bitti işte geçen duruşmada. Ben de şimdi söylüyorum.
Ne yani? Sen boşandın diye İlkay'la evlenmene izin mi vereceğim?
Sana değil verecek, yüzünü bile gösterecek kızım yok benim. Ya ne hallere düşürdün bizi be.
Hikmet amca, bak lütfen anlamaya çalış. Nazlı'yla ayrıldım artık, tamam bitti o iş. İlkay'la önümüzde hiçbir engel kalmadı.
Ben varım. Ben hayatta olduğum sürece İlkay bu eve gelin olarak giremez.
Asıl ben izin vermem Adalet Hanım. Eşkıya gibi ev basıp kızımı kaçırmaya kalkan adama kız vermem ben.
Onun bir açıklaması vardı Hikmet amca.
Ne açıklaması Ali? Ne açıklaması ha? İhanet ettin bana. Gözlerimin içine baka baka kızımın aklını çeldin.
Bir dakika, bir dakika. Siz neyin tartışmasını yapıyorsunuz ha? Sanki ben izin verdim de iş Hikmet Bey'in onayına kaldı. Nazlı değil söz konusu olan. Evli de olsan, bekar da olsan İlkay'la evlenemezsin. Hayatta olmaz.
Nazlı? Ne dedin sen? Bununla yaşayamayacağım artık. Yüzüme bakmayacaksan bakma. Ne yapacaksan yap abla. Yuvanı yıkan kadın bendim.
Ulan şimdi ben senin... Rauf hayır hayır. Zaten hepimiz yeterince gerginiz. Nazlı ne yaptın sen? Ne yaptın?
Sağ olasın Emine.
Afiyet olsun. Meral ablanın gittiğine hala inanamıyorum.
Ben de Emine. Ben de.
Alıcı çıkar mı dersin?
E inşallah çıkar. Sonuçta kadının ihtiyacı var.
Şerif bir şey soracağım. Yeni gelen bizi çalıştırmaz değil mi?
Çalıştırmaz.
Ya buradan ayrılacak olmamız o kadar üzüyor ki beni.
Beni de be Emine. Meral Hanım olmasaydı şu anda işsizdim. Hapisten yeni çıktım diye kimse iş vermedi. Al işte yine başa döndük.
Bizim devralmamız mümkün değil mi peki?
Nasıl Emine, paramız mı var?
Şey, ben... E, <clears throat> doğru tabii paramız yok.
Neyse. Ben şunları dışarı asıp geleyim.
Çok pişmanım Meral abla. Nasıl böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Şimdi çok acı çekiyorum ama... Kahretsin ki oldu işte.
Demek Ali'nin dedikleri doğruymuş.
Hayır. Yalnızca benimle ilgili olanlar doğruydu. Annemle abimin hiçbir şeyden haberi yok. Onlar hiçbir şey bilmiyorlar.
Demek o aşağılık kadın senmişsin Nazlı.
Evet. Aşağılık olan benim. Ne annem ne de abim. Pislik olan benim.
Lan namussuzlar! Nasıl yaparsınız lan bunu? Nasıl yaparsınız ha? Rauf dur.
Rauf keser misin? Ben dinlemek istiyorum. Bir hesabın varsa sonra görürsün.
Evet. Göreceğim hesabımı. Dinleyelim bakalım. Hepimiz dinleyeceğiz. Ben de dinleyeceğim. Görelim bakalım bu namussuzluk nasıl olmuş.
Bu kadar işte. Neyini dinleyeceksiniz?
Dur bakalım Nazlı Hanım. Madem dökülmeye başladın hepsini anlat. İçinde bir şey kalmasın.
Hepsi hataydı. Hataydı ama yaşandı bunlar. Doğru. Yüzüne bakamamamın sebebi buydu. Sana olan kızgınlığımın. Ba- bana bağırıp çağırmanı istedim belki. O yüzden o kadar üstüne geldim. Sana hep abla dedim. Ama arkandan iş çevirdim habire. Yuvanı yıktım.
Selçuk bu dedikleri doğru mu? Doğru mu diyorum, cevap ver.
Evet Yavuz, seni dinliyorum. Dün olanlar hakkında herhalde bir açıklama yapacaksın.
Aslında seni buraya bir açıklama yapmak için çağırmadım Asu. Ama konuşacağım şey geçen gün yaşananlarla alakalı.
E olsun istersen. Neydi o tavrın Yavuz ya? Tuğçe'yi korumalar, destek olmalar. Ya kızın resmen sevgilisini dövdün ya. Yuh dedim içimden.
Eski sevgilisi.
İsterse çocukluk aşkı olsun Yavuz, sana ne Tuğçe'den? Bana bak. Yoksa senin Tuğçe'yle aranda bir şey mi var?
Allah'ım bu ne ya? Ah!
Of. Ya keşke burayı almanın bir yolu olsa ya. Keşke.
Eminem, ben şu ilanları birkaç yere asayım. Belki bir alıcı çıkar.
Şerif. Peki sonra biz ne yapacağız? Hı?
Bilmem. Ben yavaştan iş arayayım. Tabii nasıl bulacaksam. Haydi bakalım hayırlısı.
Canım. Bak ne olursa olsun ben hep senin yanındayım, olur mu? Bunu unutma.
Ben de senin yanındayım. Sen de bunu unutma. Ya Emine, benim pek keyfim yok. Oradan eve geçerim.
Tamam canım. Ben burayı kapatır gelirim. Şerif. Kendini bu kadar sıkma, olur mu? Her şey olacağına varır.